Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de ilk defa bu kanalı izliyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Birçok nakit sosyal yardım parasını bu kanaldan beraber alacağız. Arkadaşlar şu an gündemdeki en önemli konulardan biri öğrenci arkadaşlarımız, veliler, aileler 1000 TL'lik bayram harçlığından öğrencilere verilecekti. Biliyorsunuz seçim zamanı beyannameler içerisinde bulundu. Cumhurbaşkanı da açıklamıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Peki nasıl alınacak? Detayları nedir? En çok aranan konulardan biri bu. Öğrenci kardeşlerim çünkü Kurban Bayramı biliyorsunuz yakın tarih. Yine bu hükümet seçildi. Bununla ilgili başvurular nereden yapılacak? Tüm detaylarını gelin beraber bakalım. Evet arkadaşlar, herkes Google'a giriş yapsın. Bu arada ben başvuru formu için nasıl yapılır, detaylar nedir linki açıklama kısmına da ekleyeceğim videonun. Oradan da tıklayarak içerik sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar engellilerdostu.com buraya giriş yapıyorsunuz. Harika, güvenilir bir site. Bu site bize yardımcı oluyor her konuda. Sizler de engellilerdostu.com'a girdiğinizde tıklayın arkadaşlar siteye. Bakın görüyorsunuz sitede direkt öğrenci kardeşlerimiz için haber burada. Tıklayacaksınız. Kimler alacak, ne zaman verilecek? Öğrenciler merakla bekliyor. Kurban Bayramı'na az kaldı. 1000 TL güzel bir harçlık. Biliyorsunuz seçimlerde iletilmişti. Bunun için engellilerdostu.com'a girerek başvuru detaylar nedir, kimler alacak, kaç kere verilecek hepsini bu linkten öğreneceksiniz. Ben tekrarlıyorum. Açıklama kısmına engellilerdostu.com'un bu başvuru formu içeriğini ekleyeceğim. Tıklayarak oradan da erişebilirsiniz. Harika bir site, bize her konuda yardımcı oluyor. Bu siteden birçok bilgilere de erişebilirsiniz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.